Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bu bölgeyi bilenler, tanıyanlar muhakkak olacaktır. Bugün arabalarımızı tıra yüklemeye çalışacağız arkadaşlar. Parkurda başarılı olup tıra yüklenen arabalar umarım bugün fazla olur. Bugün ise tıra yüklemeyi hızlı vs yavaş Türk polis arabalarıyla yapacağız. Soldakiler yavaş Türk polis arabaları, sağdakiler ise hızlı Türk polis arabalarını bugün tıra yüklemeye çalışacağız. Bugün 8 tane Türk polis arabamız var dikkat ettiyseniz. Bir tane tıra sığmayacakları için bugün tam 2 tane tır bizi bekliyor. İkisini yüklemeye çalışacağız. Ha belki çok fazla diskalifiye olur, bitiremeyen olur. Tekine de sığarlar ama sığmazsa ikinci tırımız da hazır bir şekilde bekliyor. Hadi bir bakalım. Burada Toyota'nın CHR modeli var. Yavaş Türk polis arabalarından, yanında BMW 320 serisini görüyorsunuz hızlı polis arabalarından. Hemen burada yavaş polis arabalarından Fiat Egea var. Yanında hızlı polis arabalarından Mitsubishi Lancer Evo'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada yavaş polis arabamız Renault Megane, hızlı Audi A6, yavaş Hyundai Tucson ve hızlı da Togg bizlerle. Abi çok güzel arabalar var. Gerçekten bayağı iyiler. Bir tarafta yavaş polisler, polis arabaları, bir tarafta da hızlı polis arabaları. Bugün ne yapacağız? Tıra yüklemeye çalışacağız. Hazırsanız önce örümcek başlasın. Hızlı polis arabalarıyla başlayalım. Daha sonra bir yavaş, bir hızlı, bir yavaş diye devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle arabaya bir bakın öncelikle. BMW 3 serisini görüyorsunuz. Hızlı Türk polis arabalarından bir tanesi arkadaşlar. Ben bayağı başarılı olacağını düşünüyorum. Bakalım performansı nasılmış. Oo, direklere dikkat et. Direklere dikkat et, direklere dikkat et. Güzel geçti. Dikkat. Güzel bir kaydırış devam ediyor şu an için. BMW'nin performansı ve örümcek gayet güzel gidiyor. Ben tıra yükleyebileceğine inanıyorum. Bakalım göreceğiz. Abi bunlar çok tehlikeli. Oo, dikkat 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 dikkat. Bunlar ne böyle? Acayip şeyler var yollarda. Çok garip engeller falan var. Bakalım göreceğiz. Umarım yükleyebilirler tıra. Buradan ah, yapma bunu. Ne yapıyorsun örümcek ya? Abi ben bunu kabul edemem. Oo, arabanın içinde zaten bir sürü araba çıkmaya başladı.
Abi şimdi ben bunu yani devam ettirip yükle desem olmaz abi. Arabayı şuradan nasıl taklattırıyorsun ya? Arabayı mahvettin zaten. Kapısı koptu, camları gitti, tamponu gitti. Arabayı mahvetti resmen örümcek. Maalesef diskalifiye etmek zorundayım örümceği arkadaşlar. Şimdi yavaş Türk polis arabalarından Toyota CHR ile devam ediyoruz. Gerçekten çok şaşırdım. Ya ben BMW'nin kesin bitireceğini düşünüyordum ama maalesef diskalifiye geldi. Şu an için Toyota CHR'yi izliyorsunuz. Yine yavaş Türk polis arabaları sınıfını aldık. Çünkü hızlıdakiler gerçekten bunlardan çok daha hızlı olduğu için. Aslında bunlar yavaş değil arkadaşlar ama diğerlerine göre yavaş olduğu için yavaş kategorisini almak zorundayız. Şu an Toyota CHR'yi izliyorsunuz. Bakalım performans nasıl olacak şu an için. Abi bunlar ne böyle ya? Uydu anteni gibi büyük. <laughs> Evet, güzel. Abi burada dikkat. Bak örümcek diyorum. Thor dikkat et dostum. Dikkat et. Burada yavaş. Ha, bak böyle abi işte ya. Örümcek burada o kadar hızlı gitti ki arabayı takla attırdı resmen. Şöyle bir şey var. İki tane tırımız var demiştik. Sol taraftakileri eğer başarılı olursa pahalı polis arabaları, sağdakileri de yavaş polis arabaları. Daha doğrusu hızlı ve yavaş diyelim. Hızlılar sol tarafa, yavaşlar sağ tarafa yüklenecek arkadaşlar. Şu an ilk yükleme nereden geldi? Yavaş Türk polis arabalarından Toyota CHR'den geldi. Gerçekten güzel bir başlangıç oldu bence. Bakalım devamında neler yaşayacağız arkadaşlar. Evet, şimdi sırada Mitsubishi Lancer Evo'yu görüyorsunuz. Mükemmel bir Türk polis arabası. Hızlı Türk polis arabalarından bir tanesi. Şu ana kadar bir hızlı bir yavaş yarıştı ve maalesef hızlı olan diskalifiye, yavaş Türk polis arabası Toyota CHR bitirebildi. Şu an çok güçlü, çok hızlı arabalardan Mitsubishi Lancer Evo izliyorsunuz arkadaşlar. Oo, araba çok hızlı. Yavaş, acele etme. Abi bunun kesin parkuru bitirmesi lazım çünkü biliyorsunuz bir tane hızlı diskalifiye oldu. İki diskalifiyenin hızlı diskalifiye olması işleri bayağı bir karıştıracaktır. Şu an buradan geçti. İkinciyi geçti. Bekle. Üçüncüden de geçti. Çok iyisin. Evo gücü diyoruz biz buna. Mükemmel bir araba Mitsubishi Lancer Evo. Bakalım. Bakalım neler olacak. Güzel geçti. Vallahi helal olsun abi. Sonunda bir tane başarı gelecek hızlı Türk polis arabalarından. Sağdakiler biliyorsunuz yavaşlar. Soldakiler de hızlı Türk polis arabaları yüklemesi yapılacak. Ve artık abi güzel bir şekilde yükleme tamamlandı. Görüyorsunuz bir hızlı bir yavaş devam ediyoruz.
Sırada yavaş Türk polis arabalarından Fiat Egea'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Arabanın içine şöyle bir bakın. Gayet güzel gözüküyor. Güzel bir Türk polis arabası ama yavaş arabalar kategorisinde kendisi. Bakalım tıra yüklemede nasıl bir performans izleyeceğiz. Aman demir adam dikkat. Abi çok çarpma. Güzel geçti. Sol tarafa doğru kaydırarak diyeceğim de kaydıramadı bile. <laughs> Hadi bakalım. Abi önemli olan bitirsin ya. Abi şu tıra yüklesin arabaları kahramanlarımız. Başka bir şey istemiyorum. İsterse çok yavaş olsun, isterse çok hızlı. Hiç fark etmez. Uy, çarpacaktı. Çok dikkatli olması lazım. Arabayı da deviriyordu demir adam. Şu an için yukarıda tırmanmasını yapıyor. Dikkat abi. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Güzel. İşte budur abi. Bu kadar basit. Örümcek nasıl başardın orada taklatmayı? İnanamıyorum gerçekten. Çok saçma bir takla geldi. Ve şu an için ikinci yavaş Türk polis arabası Fiat Egea'nın yüklenmesi Demir Adam'la başarılı oldu gördüğünüz gibi. Bakalım sıradaki hızlı Türk polis arabamız neler yapacak? Sırada kaptan var. Kaptan yine çok güzel bir Türk polis arabası Audi A6 ile bugün arabasını, aracını tıra yüklemeye çalışacak. Bakalım performans nasılmış? Beraber göreceğiz. Haydi bakalım kaptan. Abi bu arabanın bu parkuru kesin bitirmesi lazım. Audi A6 hızlı bir Türk polis arabası. Oy, direklere çarpmadan çok güzel geçti şu an için. Haydi bakalım, umarım devamında da güzel bir performans görürüz. Umarım buradan geçti, buradan da geçti, buradan da geçti. Bekle, bekle, yavaş yavaş, acele etme. Şimdi devam. Güzel, devam et. Güzel, devam. Çok rahat geçti burayı be. Vallahi helal olsun. Abi arabalar aşırı güzel. Bir BMW ve örümcek saçmaladı resmen. Onu saymazsak bugün arabalarımızın, Türk polis arabalarımızın performansı aşırı iyi çıktı. Şimdi sol tarafta hızların olduğu bölge. Sağ taraf biliyorsunuz yavaşlar. Ve şu an için artık ikinci hızlı Türk polis arabası Audi A6'nın da tıra yüklenmesi gördüğünüz gibi başarılı arkadaşlar. Sırada Batman var arkadaşlar. Çok güzel bir arabası var Batman'in. Bugün Renault Megane'ı kullanacak. Yine ülkemizde çok kullanılan Türk polis arabalarından, yavaş Türk polis arabalarından bir tanesi. Bakalım performansı nasılmış beraber göreceğiz. Direklere aman çarpma dostum. Dikkat et Batman. Oy, yavaş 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 yavaş. Güzel. Abi Megane gücü ya. Megane'ın bu parkuru Yani bitirememe ihtimali görmüyorum arkadaşlar. Siz favori arabanızı iyi bir şekilde yazın. Düşünün. Bakalım parkuru bitirebilecek mi arabamız sizin sevdiğiniz araba? Göreceğim yorumlarda. Tabii videoyu beğenmeyi de unutmayalım. Aynı zamanda kanala da abone olursak harika olur arkadaşlar. Şu an Renault Megane izliyorsunuz. Dikkat et. Aman abi, örümcek gibi. Oğluma aşağı düşsen diskalifiye Batman. Korkutma beni abi. Korkutma beni ya. Dikkatli git biraz. Haydi bakalım. Sağ taraf yavaşların olduğu bölge. Artık üst katı tamamen doldurdu kahramanlarımız. Yavaş polis arabaları bugün hızlı polis arabalarına göre biraz daha iyi çıktı arkadaşlar. Üçüncü yükleme tamamlandı. Artık alt kata başlayacak yavaşlar ama hızlılar için henüz üst kat bile dolmadı arkadaşlar. Sırada son Türk polis arabamız, hızlı Türk polis arabamız TOGG T10X var. Bakalım TOGG'un performansı Baldi ile nasıl olacak? Yani şu an için hızlı Türk polis arabalarının durumu biraz sıkıntıda. Çünkü BMW biliyorsunuz diskalifiye oldu örümcekle. 1-0 biraz gerideler yavaş arabalara göre. TOGG'un kesinlikle bitirmesi lazım ve daha sonra da Hyundai'nin bitirememesi lazım ki beraber olsunlar. Yoksa hızlı Türk polis arabaları yavaş Türk polis arabalarından daha kötü performans göstermiş olacak. En fazla kim arabayı tıra yüklerse o kazanıyor biliyorsunuz ki şu ana kadar yavaş Türk polis arabaları daha fazla tıra yükleme yaptı. Şu an TOGG'u izliyorsunuz. TOGG çok hızlı bir araba. Hızlı bir elektrikli araba. Uy, az kalsın diskalifiye gelecekti. Gerçekten sıkıntı olabilirdi. Ve şu an için artık şöyle bir şey var. Mesela şu an hızlı Türk polis arabalarından alt kata yükleme ihtimali kalmadı arkadaşlar. Çünkü son araba TOGG yukarı yüklenecek. Üst kata yüklenecek. Alt kata araba kalmadı zaten. O yüzden alt katı kullanamayacaklar bile ama yavaş Türk polis arabaları için henüz durum değişmedi. Yani alt kata da yükleme ihtimali var. Eğer Hyundai Tucson parkurda başarılı olabilirse. Evet arkadaşlar, günün son arabası Recep abinin arabası Hyundai Tucson. Çok güzel arabalardan, ülkemizde bilinen arabalardan bir tanesi. Bakalım performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz Hyundai Tucson'un. Abi çok dikkat etmen lazım Recep abi. Şu an durumlar çok kritik. Eğer Recep abi yükleyemezse beraber olacaklar. Yüklerse yavaş Türk polis arabaları hızlı Türk polis arabalarına karşı çok daha başarılı olacaklar bugün. Bakalım göreceğiz abi, hiç belli olmaz. Ama Recep abiye benim güvenim tam. Yani Recep abi ne yapar eder? Bu arabayı kesinlikle yüklemesini yapar tıra arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Vallahi çarpmadan geçti. Çok iyisin Recep abi. Abi süpersin.
Burada çarpmadan aşağı düşmeden giderse bu iş bu kadar abi. Yaparsa Recep abi yapar ve işte bu kadar. Buradan sonra zaten diskalifiye beklemiyorum bile. Gördüğünüz gibi diğer tarafın şeyi kapanmış, dorse kapanmış abi. Hızlı Türk polis arabalarının yüklenmesi bitmiş ama yavaşlarınki bitmedi. Çünkü henüz Tucson yüklenmedi ve gördüğünüz gibi artık Tucson'un da yüklenmesi son olarak Recep abi yaptı ve bu işte bu kadar arkadaşlar. Bugün çift tırımız vardı ilk kez. Hep bir tane tıra yükleme yapıyorduk çünkü arabalarımız yeterli kalıyordu. Bu sefer iki tane tırımız var. Hem hızlı polis arabaları hem de yavaş polis arabaları, Türk polis arabalarımızı yüklemeye çalıştı kahramanlarımız. Yavaş Türk polis arabaları tamamı yüklendi kahramanlar tarafından ama hızlı Türk polis arabaları maalesef örümceğin performansı başarısız olduğu için sadece 3 tane araç yüklenebildi. Bir tane de başarısızlık var. Umarım sizin favori arabanız tıra yüklenen arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.